Şu an Kılıçlar Vadisi'ndeyim. Kılıçlar Vadisi Göreme sınırları içerisinde yer alıyor. Ee, Göreme Açık Hava Müzesi'nin hemen karşısında ama oradan tamamen bağımsız bir vadi aslında. Burası gerçekten western filmlerinde gördüğünüz vadilerden çok daha büyüleyici. Oldukça mistik bir havaya sahip olan bu vadide yürürken bir dönem burada yaşamış insanların, buraya yolu düşmüş keşişlerin, savaşçıların, tüccarların hikayelerini hissetmek mümkün. Bu vadide at ya da A T V turuna çıkmak isteyenler için pek çok firma seçeneği mevcut. Bu vadinin insanlar tarafından hala çeşitli amaçlar için kullanılıyor olması farklı bir atmosfer yaratmış. At firmalarının buraya kullandıkları atları bağlıyor olması öncelikle farklı ve güzel bir görüntü yaratıyor olmasına rağmen tüm gün güneşte kalıyor olmaları üzücü. Vadi içine serilmiş bir şeyler <laughs> gördüm. Eğilip baktığım zaman üzüme benziyor ama tuhaf bir görüntüye sahipti. Ne olduğunu merak ettim ve buradaki çalışanlara sordum. Şarap firmalarının üzümü sıktıktan sonra kalan posalarını bu şekilde kurutup kış döneminde atlara verildiğini söylediler. Vadi girişine düzlemine arabanızı park ettikten sonra kayalık tepelerden oluşan vadiyi gezebilirsiniz. Yukarıda üzerinde duvar resimleri görünen bir kilise sanırım. Oraya doğru çıkacağım. Burada konuştuğum çalışan insanların Afganistanlı olduğunu öğrendim. Tepeye doğru çıkıyorum. Burada şahane bir manzara var. Belki de buradaki kaya oluşumlarının sivri olmasından dolayı Kılıçlar Vadisi ismini almış olabilir. Tamamen benim yorumum. Burada duvar resimleri var. Şurası oldukça yüksek ama çıkıp yakından bakmak istiyorum.
Neredeyse yarısının olmadığı bu kaya oluşumlu yapıda ee, geriye çok azı kalmış duvar resimleri var. Koruma altında değil. Duvarda niş görüyorsunuz. Yerde bu kısımların mezar olduğu biliniyor. Şöyle dönmek istiyorum. Burası kilisenin apsis kısmı. Burada da çeşitli duvar resimleri var. Muhtemelen Hazreti İsa tasviri. Biliyorsunuz kiliselerde Hazreti İsa ve Hristiyanlığa ait çeşitli konuların yer aldığı duvar resimleri bulunuyor. Karşıdaki noktaları görmek istiyorum. Şurası biraz tehlikeli gibi görünüyor. Yavaş yavaş burayı geçeceğim. Evet, bu taraftan geçme imkanım yok. Şuraya çıkacağım. Kaya üzerine toprak olduğu için oldukça kaygan ve çok dikkatli geçilmesi gereken yerler. Sağda solda yapı kalıntılarını görüyorsunuz. Toprak altında kalmış taş yığınları arasında. Kılıçlar Vadisi'nde kiliseler bulunuyor. Bir tanesini biraz önce gördük. Buraya doğru yaklaştığım zaman duvarda oldukça büyük bir haç tasviri görüyorum. Hemen içine bakmak istiyorum. Evet. Burasının da kilise olduğunu düşünüyorum. Haç tasvirleri, apsis. Bu taraf yıkılmış, açılmış ama normalde oranın bir açıklık olmadığını düşünüyorum. Burada bir duvar resmi var. Bu tarafa doğru devam etmek istiyorum. Yalnız burada tel çitler var. Ee, bu karşı tarafa geçmek için sanırım aşağı inip diğer tarafa doğru gitmem gerekebilir. Gidip ona bakacağım. Özel mülkleri içerisinde yer alan kayadan oyma yapıları insanlar gördüğünüz gibi gübre ve saman depolamak için kullanıyorlar.
Vadi içinde yer alan belki de en güzel kaya oluşumları ve yapılar özel mülk içinde yer aldığı için girmek yasak. Açıkçası bu durum benim çok hoşuma gitmedi. Bu tepedeki kısımlara çıkmak istiyorum. Kılıçlar Vadisi'nin büyük bir kısmı özellikle görmek istenecek yapıların olduğu yerler. İnsanlar kendi mülkleri olduğu için rahatça kullanıyor. Ama bana fazla ticarileşmiş geldi. İnsanlar turizm yapmalı elbette. Burada at binilebiliyor. Ama benim gezimi engellememeli. Bir de bu taraftan gidiyorum. Bakalım bu taraftan neler görebileceğim. Buradaki çalışanlarla konuştuğum zaman söylediğim gibi özel mülk olduğu için buradaki oluşumlara çıkmanın yasak olduğunu söylediler. Güzel bir alan yaratmışlar. Yalnız buradan tepeye doğru gerçekten çıkmak isterdim. Şu karşıda gördüğünüz yerden benim ilk çıktığım tepeden buranın arkasına çıkabileceğimi söylediler. Ki oraya gidip manzaraya bakmıştım zaten. Asıl olan, asıl güzel yer bu taraf bence. Çık- <clears throat> Çıkmam yasak olsa da en azından fotoğraf ve video alabileceğimi söylediler. O zaman şöyle bir bakalım. Şu tepede görünen neredeyse dörtte üçü yıkılmış olan kısımda çok az çalışılmış ve hatta yarım kalmış gibi görünen duvar resimleri var. Kubbeli bir yapı olduğu anlaşılıyor ama kubbenin de çoğu yıkılmış gördüğünüz gibi. Şu an burası at ve A T V turu yapan bir firmanın kullanım alanı. Kılıçlar Vadisi'nde mis gibi gübre kokusu arasında <laughs> gezim devam ediyor. Burada güzel, farklı bir oluşum var. Zamanında yapı olarak kullanılmış bu kayanın çeşitli koşullara maruz kalarak birçok kısmının eridiğini görüyoruz. Biraz önce atlı bir grup tura çıktı. Şimdi de A T V'lerin çıktığını görüyorum.
Meryem Ana Kilisesi'ni arıyorum şu anda. <laughs> Maalesef ki herhangi bir tabela görmedim. Bu tarafa doğru yürüyeceğim. Bugün hava oldukça sıcak, güneşli. Maalesef gece gündüz, gölge güneş arasında büyük farklılıklar var. Isı farklılığı var. O yüzden biraz dikkatli olmak gerekiyor. Tüm vadilerde olduğu gibi bu vadide de sürekli tepeleri inip çıkacaksınız. Ona uygun ayakkabı seçimi çok önemli. Sanırım şu karşı tepeye doğru devam edeceğim. Burada bir yapı var. Önce gidip ona bakmak istiyorum. Ops. Bu yamaçtan devam ediyorum. Aa, çok görünebilir gibi görünmüyor ama yukarıda e, duvar resimleri olan bir yapı gördüm. Aradığım kilisemi merak ediyorum. Çünkü çok küçük bir kısmını görebiliyorum buradan. Zor da olsa burayı çıkacağım. Yalnız kameramı kapatmam gerekiyor şu an. Aradığım kilise burası değil. Duvar resminden bunu anlıyorum. Burası küçük, e, tepede bir yer. Hemen altta bir at var. Gördüğünüz gibi sivri. Bu taraf uçurum. Buraya da gitme şansım yok. Bu taraftan zorlukla geldim. Şimdi duvar resimlerine şöyle bir bakalım. Burada pek çok yapının kilise olduğunu düşünüyorum. İnternette üç ya da dört kilise ismi verilmiş ama kilise benzeri çok daha fazla yapı gördüm. Bu tepedeki yapıları da görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi yol kenarında biraz tırmanarak yine çıkıyorum.
Bu yapının içi özellikle tavan ve yan duvarlar isten koyulaşmış durumda. Duvarlarda pek çok bölme var. Bu tarafta bir odası daha var. Burası sanki mutfak görünümünde. Bu yapıların çoğunlukla üst katları da bulunuyor. Karşıdaki üst katta, yaklaştırıyorum kameramı, duvarda haç resimleri var. Az miktarda. Buraya çıkmayı deneyeceğim. Bulunduğum yerden biraz önce gösterdiğim haçlı kısmım çok yüksekte. Oraya çıkmam mümkün değil ama çok daha yakın bir noktaya geldim. Buranın bir üst katı daha var. Ve şu an bulunduğum noktada bir giriş katı var aslında. Oldukça alçak bir girişe sahip. Burası tek bir oda şeklinde. Duvarda girintiler var. Bu tarz yerlere genellikle duvardaki bu küçük oyukluklar aydınlanma amaçlı koyulan gaz lambalarına ait oyuklar olduğunu biliyorum. Sabreden derviş muradına erermiş demek isterdim ama maalesef iki buçuk üç saate yakın bir süredir vadi içerisinde geziyor olmama rağmen henüz Meryem Ana Kilisesi'ni bulamadım. Buranın en büyük eksikliği e, tabela olmaması, yapıların çok az bir kısmının günümüze gelmiş olmasından dolayı, duvar resimlerinin de oldukça yıpranmış olmasından dolayı diye düşünüyorum. Burası e, koruma altında da değil.
Ee, herhangi bir tabelayla nereleri görebileceğimizi de belirtmemişler. Şu an arkamda e, girişler kapatılmış e, yapıların üzerinde duvar resimleri gördüm. Tam olarak duvar resmi diyemeyiz aslında. Şimdi tek yakından bakacağız. Sonra sol tarafa doğru devam edeceğim. Azimle arıyorum kiliseyi. Umarım bulurum. Burada yer alan mağaradan oyma yapının sonradan girişlerinin de kapatıldığını görüyoruz. Üst katta e, kesme taş ile kapatılmış, üzerinde Arapça yazı ve semboller bulunuyor. Belki de bu bize buraların çok sonraki dönemlerde de kullanıldığını gösteriyor olabilir. Burada ne yazdığını merak ettim. Şu en altta yazan da sanırım bir rakam olabilir. Tarih belirtmiş olabilirler. Kameramı sağa doğru çevirdiğim zaman buradaki girişin de sonradan kapatıldığını görüyoruz. Şu taraftan bakalım. Kapatılmış ve duvar resimlerine sonradan eklemeler yapılmış. Bu kadar yeterli artık. Yoruldum, terledim. Gideyim diyorum ama görmek istediğim yeni bir yerde daha karşılaşıyorum. Burası da bir şekilde kullanılan yerlerden bir tanesi. Vadi içine arabayı park etmiştim. Tüm vadiyi dolaştıktan sonra yamaç kenarlarından diğer yapıları görmek için yürüyerek ana cadde kenarına kadar geldim. Buradan etrafı göstermek istiyorum. Yani karşı taraflarda devam ediyor. Yalnız oraya bu taraftan geçemem. Karşıda görünen tepelerin arkasını muhtemelen dolaşmak gerekiyor. Karşıda gördüğünüz yer ilerisi e, Göreme Açık Hava Müzesi'nin girişi.
Burası otoparkı. Şu an Göreme Açık Hava Müzesi ile Kılıçlar Vadisi'nin arasında bir noktadayım. Tekrar geldiğim bu tepeleri dolaşarak arabanın bulunduğu noktaya doğru gitmem gerekiyor. Videomu bu görüntülerle sonlandırıyorum. Buraya geldiğiniz zaman muhakkak Kılıçlar Vadisi'ni görmelisiniz. Bu tarafta atları gerçekten muhteşem olan firmalar var. Bu vadi ve buraya yakın olan Güllüdere Vadisi'nde güzel bir at turu hiç fena olmaz. A T V'yi de deneyebilirsiniz ama ben at turunu tavsiye ediyorum. Bu arada at turuna katılmak için at binmeyi biliyor olmanız gerekmiyor.